Yeni görevler gelmişti. Yılbaşı 2022 ile ilgili. Bugün de şu kutuyu alacağız. Son bir tane görev kaldı. İki tane dost yuvası al. İki tane dost yuvasını alacağım. Açacağız. İçinden çok güzel şeyler çıkıyor. Bir tane istediğim var. Ama çıkacak mı bilmiyorum. Kesin çıkmayacak. İki tane dost yuvası. Bundan alacağım. Ne alak? Şunu alalım. Bundan alacağım bir tane. Bir tane de yok, bundaki sevdiğim şeyleri çıkardım. Bunu alalım ya. Belki unicorn çıkar. Güzel. Ve görev tamamlandı. Hadi bakalım ne çıkıyor? 300 alsın. Bu arada camış gibi kasıyor olabilir. Neden olduğunu bilmem. Detaylara giriyoruz. Böyle şeyler var. Ben şunu istiyorum. Şu. Çok tatlı gözüküyor ve aşırı güzel. Hadi bakalım. Tek bir kere mi açılıyor bilmiyorum. Deneyeceğiz. Topla dedim. Hadi ya, ne olur o istediğim çıksın. Abi bu ne ya? Harbi saçmalama be. Başka alamıyoruz mu harbi? Hangisi çıktı bana? Şu çıktı. Ya abi. Pislik oyun ya. Burada 50 tane çok güzel şeyler var. Çıkara çıkara masa çıkarttı. Bir de en nefret ettim. Üf, yine şanssız bir video. Ah be.